Evet arkadaşlar, yeni metnimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü haber metnimizin başlığı Reisu İran'e la nes'a littesalluti ve İsrailu tes'a li darbil müslimine vahiden tilvel ahari. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Reisu İran'e, İran'ın Cumhurbaşkanı şöyle dedi. İki nokta dedi. La nes'a littesalluti, biz tahakküm peşinde değiliz. Tesellut arkadaşlar tahakkum demek. Tesellut tahakkum demek. Saada bir şey uğruna çalışmak. Yani biz burada tesellut yani tahakkum için çalışmıyoruz. Tahakkum peşinde değiliz. Ve İsrailü, İsrail ise tes'a li darbil müslimine vahiden tilvel ahari. İsrail ise Müslümanlara birer birer saldırmaya devam ediyor. Saldırmaya çalışıyor. Burada vahiden tilvel ahari arkadaşlar birer birer demek. Devam edelim. Kale reisül İraniyyü, İranlı başkan şöyle dedi. Mesud Pezeşkiyan şöyle dedi. İnne biladehu, gerçekten onun ülkesi la tes'a littesalluti. <clears throat> Hegemonya yani tahakkum peşinde değildir. Fi hini enne İsrail'e hiye men tes'a li darbil müslimine vahiden tilvel ahari. Ancak İsrail peş peşe ard arda, yani vahiden tilvel ahariye onu da diyebiliriz. Yani birer birer de diyebiliriz. Birer birer Müslümanları vurmaya çalışıyor. Müslümanlara saldırmaya çalışıyor. Ve fardi imlaatiha aleyhim, ve onlara kendi diktesini dayatmaya çalışıyor. Fardu imlaat arkadaşlar kendi diktesini dayatmak demektir. Kendi diktesini onlara dayatmaya çalışıyor. Ve fi tesrihatin cedidetin nakaletha vekaletul cumhuriyetil İslamiyeti lil enbai. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken Vekaletül Enba haber ajansı demek. El Cumhuriyetül İslamiyetü de İslam Cumhuriyeti haber ajansının naklettiği yeni açıklamalarda sabahal yevmil isneyni yani pazartesi günü sabahında yapmış olduğu açıklamalarda ekkede Pezeşkiyan şunu tekit etti. Enne İran'e, gerçekte İran la tes'a li imtilâke silahin neveviyyi. Nevevi arkadaşlar nükleer demekti. Nükleer silah sahibi olma peşinde değildir. Binaen ala siyasetil mürşidi. Mürşid siyasetine binaen. Ve hâzâ bu i'tikadun rasihun ledeyna. Bizim indimizde bize göre yerleşmiş olan, bizim indimizde yerleşmiş olan bir inançtır dedi.
Evet, devam edelim. Ve adafe şunu ekledi. İnne biladehu gerçekten onun ülkesi lem tekun men terakel mufavadati bişe'ni meleffihen neveviyyi. Kendi nükleer dosyası kapsamındaki müzakereleri terk eden değildir. Terk eden olmadı. Ve ma nutalibu bihi ve Pezeşkiyan yine şöyle demiştir. Bizim burada talep ettiğimiz şey huve hakkunel kanuniyyu, kanuni yani hukuksal haklarımızdır. Müekkiden şunu tekit ederek ennehu la yahikku li ahadin en yeslube İran'e, hiç kimsenin İran'ın elinden alması mümkün değildir. Yeslube arkadaşlar elinden almak demektir. Niye elinden almakmış? Hakkal intifai bit takatin neveviyeti, nükleer güçlerle faydalanma hakkını İran'ın elinden alması hiç kimsenin hakkı değildir. Vel ebahâthilleti tusabbu fi maslahati şa'biha. Arkadaşlar sabbe fiile dökülmek demek normalde. Ama burada modern metinlerdeki kullanımı daha farklı. Bu halkının maslahatına yarayan, halkının maslahatı için olan, yani şöyle de diyebiliriz, halkının yararına olan, halkının yararına olan araştırmalardan faydalanma hakkını hiç kimse onun elinden alamaz. Hiç kimsenin hakkı değildir. Evet, devam edelim. Tusabbu fi normalde dökülmek demek ama burada halkının menfaatine olan, yararına olan şeyleri demektir arkadaşlar. Yani yararına olan. Fil vakti nefsihi yine aynı anda kale Pezeşkiyan şöyle dedi. İnne İran'e gerçekte İran sadimetun bi kulli kuvvetin bütün gücü ile direnmektedir. Arkadaşlar sademe direnmek demek. Sademe direnmek demek. Sadimetun direnendir. Ve la tahşa şey'en herhangi bir şeyden korkmaz. Ve tatlubu min şa'biha es-sabra halkından da sabrı talep ediyor. Alel ezematilleti feradahel kiyamul mutevahhişu ala haddi vasfihi. Kendi deyimiyle vahşi varlıkların, yani burada el kiyamul mutevahhişu demek, ala haddi vasfihi de kendi deyimiyle demek. Kendi deyimiyle vahşi varlıkların dayattığı krizlere, sorunlara halkının sabretmesini istiyor. Ve vecceher reisul İraniyyu intikadatin haddetin. İranlı reis, İranlı Cumhurbaşkanı kesin eleştiriler, keskin eleştiri, intikadat eleştiri demek, haddetinde keskin demek arkadaşlar. Lil vilayatil müttahideti yani bu da ABD. ABD'ye keskin eleştiriler yöneltti. Ve kale şöyle dedi. İnneha gerçekte Amerika tumarisu el beltaha el beltacete. İran ABD'nin burada beltace bakalım ne demekmiş? Ha, zorbalık, evet. Zorbalık yaptığını ve tuhaliful kavanine duveliyete bis-semahi li İsrail'e bil i'tidai aleyna. İsrail'in bize saldırmasına, i'tida aleyna saldırmak demek, hatta aşmak da demektir. Bize saldırmasına müsamaha göstermesiyle uluslararası kanunlara muhalif bir durum sergilediğini, muhalif olduğunu ve de elbeltace zorbalık yaptığını söylemiştir. Zorbalık yaptığı şeklinde keskin eleştiriler yöneltmiştir. Veccehe de yöneltmek demektir. Veccehe li ile müteaddi olur. Şurada görülüyor. Evet, devam edelim. Yuzkeru şu hatırlanacağı üzere demektir arkadaşlar. Haber metinlerinde geçen bu ifade yuzkeru hatırlanacağı üzere demektir. Yuzkeru hatırlanacağı üzere inne İsrail'e gerçekte İsrail bedeet fecral cum'atil madiyeti hücumen vasi'an ala İran'e bi eşaratil mukatilati. Arkadaşlar mukatilat savaş uçağı. Uçağı demek. İsrail Cuma günün sabahında İran'a onlarca savaş uçağıyla beraber kapsamlı bir hücumu, kapsamlı bir saldırıyı başlatmıştır. Esemethu. Arkadaşlar burada esemethu yazıyor ancak bu böyle bir kalıp ifadeye ben karşılaşmadım. Bu vessemethu olabilir, isimlendirmek. Vessemethul esedu saidu. Onu yani kendisini ne diye isimlendirmiş? Yükselen aslan. Sa'id normalde sa'ide tırmanmak demek ama yükselmek anlamında da var. Yükselen aslan isimli verdiği bir saldırı başlatmış. Ve kasafet hilalehu, bu saldırılar esnasında, hilalehu'daki hu hücuma döner arkadaşlar. Münşeatin neveviyeten ve kavaide savariha bimenatika muhtelifetin, çeşitli yerlerdeki füze sığınaklarını, burada füze üstlerini, füze sığınağı, kavaid üst de demek arkadaşlar, üst de olur, sığınak da olur. Füze sığınaklarını ve de <clears throat> münşeat-ı neveviyetin ise ne demek arkadaşlar? Nükleer tesis. Nükleer tesislerini bombaladığını söyledi. Bombaladı, hatırlanır. Ve igtalet kadeten askeriyine barizine, önde gelen, barizin önde gelen askeri önderleri suikast düzenlediğini ve ulema neveviyyine ve bu nükleer silahlar kapsamında çalışan alimleri yani nükleer bilginlerine suikast düzenlediği zikredilir, hatırlanır.
Ve fi mesail yevmi nefsihi, bugün akşamında ise bedeet İran'u, yani bugünün akşamında demeyelim, bu cuma gündür. Cuma'ya dönüyor çünkü. Cuma gününün akşamında ise bedeet İran'u erradde. İran erradde alel hücumi. Bu saldırılara cevap vermeye başladı. Yani geri saldırmaya başladı. Bisilsiletin minet darabati saruhiyetil balistiyeti, balistik füzeler vuruşlarıyla, balistik füze darbelerinden oluşan bir silsile saldırısıyla başladı. Ve tairatil müseyyereti, ve yine aynı şekilde insansız hava araçları. Tairatül müseyyere bilindiği üzere insansız hava aracı demek. Belagat aşra müveccehatin hatta mesa'el ahadi. Bu pazar demek arkadaşlar. Pazar gün akşamına kadar 10 vuruş, 10 dalga şeklinde olan bir saldırı düzenlemiştir. Ve esferat bihasebil ihsaatil İsrailiyetil mu'leneti, ilan edilen İsrail istatistiklerine göre, esfera anla sebep olmak arkadaşlar, sonuçlanmak, sebep olmak. An 14 katilen 14 kişinin ölümüne sebep oldu. Esfera anla kullanılır. Şurada var. Bu an harfi ceri esfera'ya döner. 14 kişinin ölümüyle ve ekthara min 345 musaben, 345'ten fazla kişinin yaralanmasıyla sonuçlandı. İdafeten ile adrarin maddiyetin kebiratin, büyük maddi kayıplara ek olarak 14 kişinin ölümü ve 345 kişinin de yaralanmasıyla sonuçlandı. Evet arkadaşlar, bugünkü metnimiz buraya kadardı. Kanalımızı takip edip bize abone olmayı unutmayın. Herkese tekrardan iyi çalışmalar dilerim. Hayırlı günler.